Herkese selamlar, Mr. Gamers'ın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Gençler, bugün Counter Strike 2'de hile açtım ve hileyle birlikte AWP Lego topluluk sunucularına giriş yaptım.
Başarıyoruz beyler, başarıyoruz hadi.
Herkes Türk, ufaktan böyle bir troll yapacağım.
Az kestir işte amına koyayım.
Umarım çok kızmazlar. Ben çok söyleyeceklerine inanıyorum da her neyse. Gençler, bu arada hileyi kesinlikle rekabetçi maçlarda falan kullanmıyorum. Sadece böyle topluluk sunucularında insanları trollemek, vakit geçirmek etmeyeceğim.
Öldü.
Sadece profesyonel bir şekilde oynadığımı göstereceğim.
Arkadaşlar oyundan çıkmayın. Yetkili sonra gelir.
Zaten hile diyecekler büyük bir ihtimalle. Bakalım neler olacak. Biraz troll bir video olacak. Bol küfürlü olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz. Haydi videomuza geçelim. Selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam kanka, hoş geldin. Serdar'ın kutusu benim.
Hoş bulduk.
Bir şey istersen buradan sorabilirsin.
Tamam beyler, şimdi böyle belli etmeden çok böyle.
Yo yo, reklam yapıyorum, reklam. Ya ben kaç kişi? Anladın mı?
Adam direkt kafayı alıyor.
Elini sikerim ha.
Sunucuda bir tane daha hile var. Şu damar pek ölmüş şimdi. Hepsi aşkım aşkım sabah öldüm, harbi sikeceğim ha.
Şu an var ya. Abi efsaneyiz.
Ya böyle bir oyuncu olabilir mi?
Öl artık aman.
Çıldırmaya başladılar ufak ufak, belli etmiyorlar ama şu anda.
Boşuna ağlıyorsunuz. Beyler siz kötü oynuyorsunuz ya, ayıptır söylemesi.
Of of of, Serdar 14. Benim bilgisayar kasıyor ama amına koyayım.
Var ya.
Kötü değil. Kurtlar sofrası. <laughs>
Yavaş yavaş ağlamaya başladılar. Tam istediğim gibi böyle.
O konsoldan yapılıyor artık.
Ananı sikeyim ya. Nasıl vuramıyorum lan?
Öldü. İsmini göremiyorum.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Meto hile mi bakayım bir. Lan Meto hile değil ki oğlum. Tamam, eğer garip vurduğunu görürsen bakarım.
Aynen aynen. Aynen.
Ha bizim mes.
Ya hangi takıma geçsem adam kalmıyor arkadaş. Bu nasıl bir oyunmuş ya?
Ben onu havadan tutamadım. Öyle.
Abicim beni bir bırak!
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Senden problemim var ha.
Aynen.
Senden mevzum var. Sikeceğim ha seni.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ankara Messi oynamıyor ya.
Ananı sikeyim.
Ya Mete normal vuruyor amına koyayım bak.
Ne oldu yaram? Ne oldu yaram?
Adam gayet normal vuruyor bu arada yemin ederim.
Kolaysınız ya.
Sesim geliyor mu?
Sesini siker!
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Ya ben niye hep ölüyorum?
Ben gayet hiçbir şey bilmiyorum bu işte.
Efendim hani?
Oğlum kurucu değil misin? 2 dakika aç respawn'ı hızlı hızlı doğup doğup vuralım.
Oto respawn mı?
Beyler şu an sıçtık ya. Çok hile diyor bu bize.
Abi onun plugin'i geldi mi? Bakayım bir pro'yuna. Aa daha gelmemiş kanka.
Nasıl daha
Beyler şu an server kaç kişi? Beyler server şu an kaç kişi? 15. Kimse hile falan değil, yemin ederim oğlum. Değil lan.
Bak. Herkes herkese hile diyor. Gase kim ya?
Yani bir kişi vurdum hemen hile amına. Gase daha yeni geldi oyuna, hile diyorlar ama.
Çok konuşma, ananı sikerim.
Abi sen bir baksan anlayacaksın.
O adama söyle, onun anasını sikmezsen bana yazık olsun. Tamam mı?
Tamam kanka, ben de açayım bir tane legit, kapatırım yayını, izlerim yani, çok zor bir şey değil.
Tamam tamam. İnandım tamam.
Aşağıdan
Beyler adam hile falan değil. Dur lan oylama yapalım. Beyler Meto ile herkes bir yazsın.
Gençler benden bugünlük bu kadar. Eğer bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.